Bu videoda Shiba Coin'de yüz on bir trilyonluk bir yakım yapılacağı hakkında haberler duyuruldu. Gerçekten yüz on bir trilyonluk bir yakım gerçekleşebilir mi? Gerçekleşirse ne kadar süreçte gerçekleşebilir gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Hemen haberin detaylarına geçecek olursak ilk başta yüz on bir trilyonluk Shiba Coin yakımı nereden çıktı derseniz Shiba Coin'in Discord moderatörü böyle bir şey planladıklarını açıkladılar. Yani böyle bir tweet paylaştılar. Twitter gönderisinde şöyle bir yazı paylaştı. Her şey planlandığı gibi giderse köpek temalı kripto para biriminin yıllık toplam arzından yaklaşık yüz on bir trilyonluk yakım yapılabilir diye bir cümle kullandı. İşte köpek temalı demesi aslında burada çeviri hatalar var. İşte Shiba Coin'den bahsettiğini unutmayalım. Şimdi böyle bir yakım nasıl yapılabilir derseniz, yani Discord moderatörü bu yakımı neyle yapacağını söylediğinde şöyle bir şeyle mümkün olabileceğini söyledi. Shiba Coin işlem ücretlerinin yüzde birini katman iki teknolojisi olan Shibarium'la birlikte ShibaSwap iki sıfır borsasında, yani merkeziyetsiz borsasında yakım yapılabileceği hakkında haberler geldi. Şimdi bu yakımların olması için ilk başta Shibarium ekosisteminin çıkması gerekiyor. Şu anda Shibarium ekosistemi yayınlandı mı? Yayınlanmadı. Geliştiriciler şu anda Shibarium ekosisteminin çalışmasını yürütüyorlar. Yani geliştirilmesini yürütüyorlar. Shibarium ekosistemi iki bin yirmi iki yılı içerisinde geleceği söyleniyor. Yani belli bir ay, belli bir tarih olmamakla birlikte sadece iki bin yirmi iki yılı içerisinde yapılacağı söylenmekte. Şimdi ayrıntılı olarak açıklayacak olursak ShibaSwap iki sıfırda yüzde birlik bir üş-, işlem ücreti alınırsa, yani bu yüzde birlik işlem ücreti nasıl oluyor? Mesela ShibaSwap'ta bir yatırımcı bir işlem gerçekleştiriyor ve bu yaptığı işlemi yüzde biri kadar bir işlem ücreti yakım olarak kullanılırsa ve borsanın aylık toplam on milyar dolarlık bir işlem hacmi olursa üç nokta yedi trilyon Shiba Coin yakılacağı doğrulandı. Yani yılda kırk dört trilyona denk geliyor. Aylık üç nokta yedi trilyona denk gelmekte. Şimdi bu kesin olarak bir, e, söz konusu değil. Mesela Shiba Coin'in fiyatı artıyor, çıkıyor. Mesela ShibaSwap'ın Certik'te bakacak olursak market cap'inde şu an on üç milyar altı yüz yetmiş milyon dolarlık bir market cap'in olduğunu görüyoruz. Ve bu grafik hep değişiyor. Mesela buradaki grafik Mayıs ayında artarsa yakım daha fazla olur. Ondan sonra Haziran'da daha da azalırsa mesela burada yedi günlük değişimle falan yirmi dört saatlik değişimle görmekteyiz. Ya buradaki market cap değiştikçe yakımlarda artıp azalma oranları da artacaktır. Yani bu şekilde yürütülmek zorunda. Ama yakım trilyonlarca olacağı kesin ama kesinlikle kırk dört trilyon olacak diyemeyiz. Mesela bu kırk dört trilyon otuz trilyon da olabilir, elli trilyon da olabilir. O piyasaya bağlı olarak değişmekte. Aynı metrik Shibarium katman iki teknolojisinde uygulanırsa miktar iki katına çıkarak yılda seksen sekiz trilyona ulaşabilir. Yani bu yılda seksen sekiz trilyon da olabilir ama bu miktar iki katına çıkacak mı? İşte geliştiriciler net bir şekilde bunlar belirtmesi gerekiyor. Şimdi bu yakımın olması için ilk başta Shibarium ekosistemi bekleyeceğiz. Bu bir. Shibarium ekosistemi geldikten sonra bu işlem ücretleri ne kadar olacak? Geliştiriciler açıkladıktan sonra Belli miktarda ne kadar yakım yapılabilir? Bunun tahmini yapılabilir. Yani ama kesinlikle şöyle bir şey diyemeyiz. Mesela yılda kırk dört trilyon yakılacak diye bir şey diyemeyiz kesinlikle. Mesela otuz ile elli arası aralık verilir ya da yirmi beş ile elli arası aralık verilir. Bu şekilde yakımlar mevcut olur. Ama Shibarium ekosistemi ile birlikte Shiba Coin'in dolaşımdaki arzından belli miktarda yakımlar olacağı kesin olacak. Yani kesinlikle trilyonlarca olacak ama bu miktarı kesinlikle bilemeyiz. Bu haberi size son durum olarak aktarmak istedim. Shiba Coin'in son dakika haberlerinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Benim Shiba Coin'in haberleri ve analizi hakkında incelemem bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya destek olmak isterseniz like atabilirsiniz. Görüşürüz.